Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni köpek aldık. Onu tanıtacağım. Durun. Anam anam. Bakın. Anam anam. Selam. Selam seni gel. Gel. Ben bunun adını hep unutuyorum da çaktırmayın. Anam anam anam. Gözleri bile gözükmüyor hala. Anam. Suyun bitti mi? Bir tane tasması vardı. Çıkartmaya çalıştık. Isırıyor. Elimin tam şurasına iki kere falan ısırmaya çalıştı. Tam şu. Kötü köpek. Ama sevimli köpek. Anam. Ne benim lan? Biraz biraz oynaşak bir de uzun sürsün. Gel. Evet, sen zaten gölgede yarım saat otur değil mi? Ben bari çocukları çağırayım, onlar da gelsin videoya. Ve?
Yapacağım.
Gelin gelin. Ne ara siz geldiniz?
Hı?
Ne ara geldiniz?
Nereye?
Bura.
Bilmiyor, söylemez.
2 dakika durun. Öyle. Bu.
Pi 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 pi.
Aa, çocuklar geldi.
Buyurun. <laughs>
Ha, çok komik.
Bayramınız mübarek olsun.
Senin de.
Dede.
Al bakalım.
Küçük çocuklar.
Polat Gün.
Öyle mi aldın? Tamam.
Sevdiğin varsa bir tane daha almadı hadi. Sevdiğin varsa bir tane daha al.
Yok ya.
Senin var mı?
Her gün bir tane var.
İyi bakalım hadi.
Bana her gittiğim evden 10 tane.
Polat, telefonumu verir misin?
Video çekiyorum. Bu bizim araba.
Yürü bak, seninki daha güzel.
Evet, ben arkaya gidiyorum. Video çekiyorum. Gelin.
Hı?
Gel.
Anam.
Gel gel, bir şey yapmaz. YouTube videosu çekiyorum.
Kızlar. Oğlum sen de yersin artık.
Neden? Video çıkmak istemiyor musun? Nerede? Selam var. El hareket çekme de.
Boş ver. Anam sevdiriyor mu artık bizi bu?
Beni sevdiriyor da sizi bilmiyorum. Yani sen ne olur ama çok yanarsın. Arada bir hapşuruyor veya öksürüyor. Gel oraya.
Tamam. Polat var ya, ben bugün yavru köpek getirdim.
Hı?
O yüzden Ahmet abim vardı ya. O bugün dogisini getirdi, dogiyi.
Hı? Anam.
Var ya Çakır'a çok benziyor yüzü.
Hı.
Var ya tutuyorum Polat beni çekiyor şu kadar olduğu halde.
Çeker o çeker.
Neyse kaşıma bak.
Bunlar benim bisikletler. Nasıl patladım? Dur, hangisiydi o? Şu. Neyse kameraya çıkmak istemiyor. Neyse bana el çıkart.
Hı?
Boş ver.
Polat öyle yapıştırırım ben.
<laughs>
Polat bana çekme dedim.
Ana.
Polat bana Çekme.
Çekmiyor, çekmiyor.
Bana göster. Çekme.
Çekmiyor. Hindi telefon düşürecek.
Polat bana göster.
Ya sansür koymuştum elimin hali.
Ananı. Oğlum nereden nereden geçirip duruyorsun?
Nenem.
Senin ananı.
Nerede? Gelin gelin.
Köpek senin ağzına sıçar köpek. Gel. Vallahi doğru gösteriyordu. Kaç dakikadır çekiyorsun sen bunu?
<coughs> Dur lan.
Hı?
Bugün de öksüresim tuttu ha. Benim.
Otur Nuri. Hadi ben sallıyorum.
Tamam salla sen beni.
Arada beni gösterme.
Aradım.
Buraya çıkan mı lan?
Neyse. Ya merak çekiyor bunlar ya. Bunu annem baban da görecek biliyorsun değil mi videoyu?
He?
Bunu annesi babası da görecek videoyu.
Nasıl?
Neyimiz? O atsınca YouTube'a. Nani yer.
YouTube'a mı?
He YouTube'a.
Açacaksın.
He açacağım.
Polat.
Tamam o kısımları keserim. Keserim o kısımları. Tamam tamam.
Ananı sikeyim.
Tövbe tövbe.
<laughs> Oğlum bak valla vurdurduğum an gidersiniz masaya. Hadi. Polat masaya azıcık çektiğiniz bir şey.
Yok ya bir bekleyin. Bu amcam günün arabası. İnin.
Senin amcanın da. Senin de ananı
He. <laughs> Ya siz ne küfür ediyorsunuz ya?
Anın. Nur Allah belanı versin. Alan çüküm gitti.
Çocuğun olmayacak.
Oğlum indiydim Polat bak şöyle. Nur şurada indiydim çüküm çarptı oraya. Ananı.
Muhammed gibi oldum o.
Götüm gitti aman.
Veysel sen şeyi biliyor musun? Bizim iki kere bizim Veysel bizim <laughs> tamam.
Manyak herif.
<laughs> Veysel bizim sınıfta Muhammed diye birisi var.
Bak hadi amca.
Hep özel bölgesine hep iki kere top geldi.
Yakala. Seni kaldı tek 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 tek.
İşte ben söyleyeyim.
Bize ver ver ver. <laughs> Bak.
Pislik kedi.
Veysel, Veysel, Nur.
Nuriye be.
Ne yok.
Ebelemiyorsun yüksek.
Ben oynamıyorum, video çekiyorum.
Valla telefonumu verir misin?
Sobe.
Video çekiyorum diyorum ya.
Ha. Babam bu orada uyuyor. Sessiz olsun biraz diyor.
Anne bak o zaman bu videoyu yükle.
Tamam ver.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.